Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Yürüyerek para kazanma serisine devam ediyoruz. Ee, yine bir para çekimimiz oldu. O yüzden video çekiyorum. Şimdi para çekim esnasında buradan bu işlemi yaptıktan sonra, yani market bölümünde biliyorsunuz buraya giriyorduk. Nasıl çekiyorduk? Fastex diyorduk. Order diyorduk. Daha sonrasında da bu alanda Fastex user I D'nizi ve çekim adresinizi giriyorduk. Yalnız şimdi e, yasa değişikliği gerçekleşti biliyorsunuz yurt dışında. Bu yüzden e, hesabı farklı bir yerden para geldiği zaman Fastex borsasında direkt hesabınıza gelmiyor. Sizin onayınız gerekiyor. Onun için de attınız diyelim, bir on dakika sonra yansıyor. Bakın şu yukarıda bildirim işareti var. Tıklıyoruz buraya. Bakın buraya e, deposit bin, bin F T N diye bir bildirim görüyorsunuz. Şimdi bunu hesaba nasıl aktarıyoruz? Bunun en üstüne tıklıyoruz. Bakın beklemede görünüyor şu anda. Beklemede olduğu için de onay vereceğiz. Ne yapıyoruz? Verify Deposit diye seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Buraya e, ikinci satırdaki İngilizcem iyi değil. Buna tıklıyoruz. Tamam mı? Burada da your name, yani sizin isminiz nedir diyor. İsminizi onaylamanız gerekiyor. Buraya bastığınız zaman zaten isminiz otomatik olarak gelecektir. Submit dediğiniz zaman burası onaylanmış olacak. Şu an pendi, pendiye düşmüş oldu. Siz onay vermiş oldunuz. Yaklaşık on dakika içerisinde de e, F T N olarak borsaya yansıyacaktır. O şekilde e, çataç yansımış oldu. Bakın bir F T N coin olarak geldi burada. E, yine kontrol edersiniz ama bu işlemi yapmazsanız hesaba para gelmez. Ondan sonra e, niye ödeme yapmıyor diye düşünürsünüz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese